Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Vahdetul Hamise El-İbadat. El-Dersul Rabi'. Unvan dersuna El-İçtihat vel-Fetva. İstemi' ilel kelimat thumma za' daireten havlel kelimeti lleti tesma'uha. El-İçtihat İçtihat muhallef muhavveletü marifeti hükmillah. Yani e, Allah'ın hükmünü bilme konusunda çaba göstermek. Ma hükmullahi fil mesele. Mesele hakkında Allah'ın hükmü nedir? E, bu konuyu anlama, bilme konusunda gösterilen çabaya içtihat e, diyoruz. Yani hel hâzâ haramun, hel hâzâ halalun, hel hâzâ mekruhun, hel hâzâ mubahun gibi bir şey haram mıdır, helal mıdır şeklinde e, bir şeyin hükmünü bilme konusunda gösterilen çaba. El fetva, fetva ihbarul fakihi linnâsi an hükmillah. E, Yani fakihin e, haberlerini, Allah'ın hükmü konusunda fakihin haberlerini insanlara bildirmek. Yani ma hükmullah, haram, helal, Allah'ın hükmü nedir? Bunları bildirmek. Misal, el hamru haramun. Mesela bu fetva. Es-salatu vacibetun. Hâzâ fetva. İstemi' ilel kelimat thumma za' daireten havlel kelimeti leti tesma'uha. Kelimelere bakalım. Vavabit, e, vabit kelimesinin çoğulu vabit, yani polis, polis örgütü gibi. Arif, arif bilen demek. Veri'a, veri'a e, müttaki, işte Allah'tan korkan, dindar manasında. El hacetü, hace ihtiyaç. Et-tagatü, taga işte takat, güç, enerji, e, kabiliyet, kapasite gibi manalara geliyor. El fagatu, faga fakirlik. El mübekkire erken. El içtihat, biraz önce söyledik.
Allah'ın hükmünü bilme konusunda çaba gösterme. Ayrıca bu çalışkanlık, çalışma, çaba, gayret gibi manaları da geliyor. El müteahhire zıttı mübekkire, yani el mübekkire erken, el müteahhire geç. Bera'a, bera'a becerikli oldu demek mazi fiil. Becerikli oldu, kabiliyetli oldu. Nefa'a faydalı oldu. Şa'ara hissetti. İstemi' ile terakib ثُمَّ اِخْتَرْ الْكَلِمَةَ الْمُنَاسِبَةَ مِمَّا بَيْنَ الْقَوْسَيْنِ وَانْتِقِ الْعِبَارَةِ. Burada şurutul müçtehit, şurutul müçtehit, yani müçtehidin şartları, müçtehid olmanın şartları. El hükmü şer'i, şer'i hüküm, dini hüküm. Ulumul Kur'an, Kur'an ilimleri. Burada ayatül ahkam, ayatül ahkam, yani hükümlerle ilgili, hükümler konusunda ayet, hükümlerle ilgili ayet, ayetler. İstemi' ila nassil ati thumma kra'hu. Gâle ibn Emirul Hac fi ta'rifil ictihad. Bezlu tâgati minel fakihi fi tahsili hükmün şer'iyyin. Gâle ibn Emirül Hac, İbn Emirül Hac dedi fi ta'rifil içtihat. İçtihat tarifinde dedi. Yani içtihadı şöyle tanımladı. Bezlü tâgati minel fakihi fi tahsili hükmün şer'iyyin. Ee, şer'i bir meseleyi elde etmek için e, fakihin e, fakihin çaba harcaması. Yani fakihin e, şer'i bir meselenin hükmünü, işte o mesele farz mıdır, vacip midir, sünnet midir, haram mıdır, hükmünü e, e, elde edebilmek için çaba harcaması. Gösterdiği gayret, çaba. Ey yebzülü e, cühdehu Yani çaba göstermesi. Ey yebzülü cühdehu fil vusuli ilel hükmü şer'i. Şer'i meselenin hükmüne varma konusunda, şer'i meselenin hükmüne e, varma, ulaşma konusunda çaba harcaması. Vakat vada'al ulemâ'u şuruten lil müçtehid. E, alimler koydu, koymuştu. Şurutan şartlar koydu lil müçtehidi. Alimler e, müçtehid için bir takım şartlar koydu. Yani müçtehid olabilmek için bir takım şartlar e, vaz ettiler, koydular. Şart, şurut. Ve min ehemmihe, onların önemlileri, onların en önemlilerinden bazıları el ilmü bil arabiyyeti. Yani Arapçayı bilmek, Arapçayı bilmek. Ve bi ayatil ahkami. Hükümlerle ilgili ayetleri bilmek. Ve ehadisiha. Yine e, o hükümlerle ilgili hadisleri bilmek. Ve mesadir teşri'i. E, şeriatın, dinin kaynaklarını bilmek. Masadir, mastar, masadir, masadir, kaynaklar, teşri'i, şeriatın, dinin kaynaklarını e, bilmek. E, mesela kitap, sünnet, icma, kıyas, dinin kaynakları, bunları bilmek. Ve ulumul Kur'an. Ulumul Kur'an, yani Kur'an e, ilimlerini bilmek. Kur'an ilimlerini derken burada e, işte i'cazul Kur'an, e, inzalül Kur'an, yani sebebi nüzul, e, işte ayetlerin e, nasih, mensuh durumları, Mekki medeni olması, e, müşkülül Kur'an e, gibi tefsir usulü dersinde geçen e, o konuları işte bilmek. Yani Kur'an ilimleri bunlar oluyor. Ecib e, şefeviyen anil esileti müsteinen bin nas. E, parçanın yardımıyla soruları sözlü olarak cevaplandır. Arrifil içtihat. İçtihadı tanımla diyor. E, El içtihat bezlu tageti minel fakihi fi tahsili hükmin şer'iyyin. E, İçtihat, fakihin E, fakihin yani o ilimle uğraşan kişinin, fıkıh aliminin e, şer'i bir meselenin hükmünü çıkarmak için bütün e, gücüyle çaba göstermesi. Özkür ehemmü şurutil müştehit. E, müştehidin e, şartlarından en önemlilerini söyle diyor. El ilmu bil arabiyye, yani Arapçayı bilmek, ve bi ayatil ahkami, hükümlerle ilgili ayetleri bilmek, ve ehadisiha, yine hükümlerle ilgili e, hadisleri bilmek, ve mesadiri teşri'i, dinin kaynaklarını bilmek, ve ulumil Kur'ani, Kur'an ilimlerini bilmek. Yani Kur'an ilimleri e, işte ayetlerin Mekki medeni olup olmadığı, e, nüzul sebepleri, e, Kur'an'ın e, vecizliği, mucize oluşu e, gibi konuları bilmek. Ma ehemmiyetul ilmi bil arabiyyeti lil müştehidi bi ra'yike. E, Arap ilminin, Arapça ilminin önemi nedir? Ma ehemmiyetü ilmi bil arabiyeti, yani Arapça bilmenin önemi nedir? Lil müştehidi, müştehid için bir ra'yike, sana göre diyor. Ee, El ilmu bil arabiyeti lil müştehidi lil müştehidi mühim cidden. Li'ennel Kur'ane arabiyetun ve sünne arabiyetun ve tefsir arabiyetun. Yani Kur'an Arapça, hadisler Arapça, ee, yine tefsir, ilk dönem tefsir kaynakları Arapça, ee, bütün bunlar Arapça olduğu için, ee, yani temel kaynaklar Arapça olduğu için Arapçayı e, önemli diyoruz. El-Kavaid. Evvelen teemmel el-cümelel atiye. Gelecek cümleleri düşün diyor. Ee, önce şu lahiza bir bakalım. Minel ef'alin nakıseti. Nakıs fiillerden zalle, bate, mazale, madame.
Biz önceki derslerimizde, önceki iki dersimizde e, ilk derste kâne ve leyse görmüştük bu nakıs fiillerden. Sonra e, sara, esbaha, evha, e, emsa ve leyse'yi e, gördük nakıs fiillerden. Bugünkü dersimizde bunları ilave valle, bate, mazale, madame. Yani valle devam etti. İşte bate e, yine oldu, geceledi manasında. Mazale e, hala devam devam ediyor. Madame devam ediyor manasında. Bunlar da e, işte nakıs fiil diyoruz. İsim cümlelerinin başına gelir. Müptedayı kendisine isim yapar. Haberi de kendisine haber yapar. Örneklerimize bakalım. Zallen nuru müşi'an. Zallen nuru müşi'an. Yani ışık e, yaymaya devam etti. Aydınlatmaya, e, ışık işte etrafını aydınlatmaya, ışıtmaya devam etti. Demek burada zalle e, nakıs fiil, en-nuru zallenin ismi, müşi'an de zallenin haberi. Bâtel alemu garyeten sagireten. E, alem yani dünya küçük bir köy oldu. Garyeten sagireten küçük bir köy oldu. Bate e, nakıs fiil, el alemi batenin ismi, garyeten e, batenin haberi. Ma zâlel hayru sâriyen finnâs. E, hayır, iyilik hala insanlar arasında geçerli oldu. Burada mazale nakıs fiil, el hayru mazalenin ismi, sariyen de mazalenin haberi. La estati'ul huruc, la estati'ul huruc ma dâmel mataru nazilen. La estati'ul huruce çıkamam. Estati' bir şey yapabilmek demek. La estati'u yapamam. Yani la estati'ul huruce çıkamam. Ma dâmel mataru nazilen. Yani yağmur yağmaya devam ettiği müddetçe. Thaniyen teemmel el cümlel atiye. Kâlallahu azze ve celle ve evsâni salati ve zekâti mâ dumtu hayyen.
Evsani bana emretti bis salati ve zekati. Namazla ve zekatla e, bana emretti, bana vasiyet etti, tavsiye etti, emretti. Ma dumtu hayyen. Yaşadığım müddetçe. Burada da e, ma dum bu nakıs fiil, tü e, madamenin ismi, hayyen de haberi oluyor. Da'al ebu libnihi la zilte muvakkafan. E, buradaki mazale fiili, mazale fiili işte çekimli bir fiil. Yani mazi ve muzarisi olan, e, mazi ve muzarisi çekilebilen bir fiil. E, Da'al ebu e, libnihi, yani baba oğlu için dua etti. La zilte muvakkafen, yani başarılı olduğu e, müddetçe la zilte muvakkafen, başarılı olmaya devam etti. Devam etti. El müslimune batu müferragine ba'de en kanu muvahhadin. El müslimune Müslümanlar e, batu müferragine işte ayrıl, ayrılığa düştüler. Ba'de en kanu muvahhadin. Yani birlik olduktan sonra daha sonradan ayrılığa düştüler. El hilafetül Osmaniyetü Osmanlı e, hilafeti, halifeliği zallet kurunen tavileten uzun asırlar devam etti. Burada da zallet işte nakıs fiil diyoruz. E, zalle e, burada T bunun e, ismi zallet, yani e, gizli hiye diyoruz. Bu T'den bu Osmani, e, Osmanlı olduğu bunu anlaşılıyor. Müennes Osmaniye kelimesi çünkü. Osmanlı halifeliği e, uzun asırlar devam etti. Kurunen de bu zallenin haberi. El-hulâsetün nahviyye. Minel ef'alin nakıseti e, nakıs fiiller zalle, bate, mazale, madame. İsmuha yecuz en yekûne ismen zahiren ev zamiren muttasilen. Yani onun isminin e, açık bir isim ya da muttasıl zamir e, olabilir diyor.
İkra el cümelel atiye thumme va daireten havlel ef'alin nakıseti. Gelecek cümleleri oku. E, nakıs fiillerin etrafına daire ve hatten tahte ismiha, isminin altına bir çizgi ve hatteyn tahte haberiha, haberin altına da iki çizgi koyun diyor. Bâtet tevasulu beynen nasi sehlen. E, tevasul iletişim demek. İnsanlar arasında iletişim kolay oldu. Bate nakıs fiil, et-tevasulu batenin ismi, sehlen e, haberi. La tezalü şemsü müşrikaten. Yani güneş aydınlatmaya devam ediyor. Müşrikaten. La tezalü şemsü müşrikaten. Yani ışık saçmaya, aydınlatmaya devam ediyor. Ee, la tezalü işte nakıs fiil, eşşemsü bunun ismi, müşrikaten haberi. La üsahibuke ma ma dümte kâziben. La üsahibuke seninle arkadaş olmam. Ma dümte kâziben. Yalancı olduğun müddetçe. Ma dâme nakıs fiil, te e, burada bakın muttasıl zamir olmuş. Madamenin ismi kâziben de haberi. Zallel cevvu bariden. E, hava soğuk oldu. Zalle nakıs fiil. El cevvu zallenin ismi, bariden haberi. İkra en nassal ati. Gelecek parçayı oku. Sümme va işareten sah emamel ibarete sahiha. Doğru ibarenin önüne doğru işareti, sahih işareti. Ve işarete hata emamel ibarete gayre sahiha. Doğru olmayan ibarenin önüne de çarpı işareti koyun diyor. E, lil fetva mekaneten e, kebireten fil İslam. E, fetva için e, İslam'da fetvanın e, önemli yeri vardır. Mekanetin kebireten, yani büyük bir yeri vardır, önemli bir yeri vardır. İslam, İslam'da fetvanın önemli bir yeri vardır. لِأَنَّ الْمُفْتِي يُخْبِرُ عَنِ اللّٰهِ ve rasulihi hîne yüfti. Çünkü fetva veren kişi, yani müftü, e, fetva verdiği zaman fetva verdiği zaman Allah ve Resulünden haber vermiş olur. Yani Allah ve Resulünün hükmünü bildirmiş oluyor.
Vakat vada'al ulemâ'u şurutan fil müfti. Alimler e, müftü hakkında da şartlar koydular. Aynı müçtehit hakkında koy, koy, koydukları gibi müftü hakkında da bir takım şartlar koydular. Yani fetva verebilmek için e, fetva vere, verecek kişinin taşıması gereken şartları koymuş, koymuşlar. Ehaffe mimma iştaratu fil müçtehidil mutlak. Ehaffe daha hafif mimma iştaratu fil müçtehidil mutlak. Mutlak müçtehidin şartlarından daha hafif müftü hakkında da şartlar koydular. Fegalu dediler. İnnel müfti, şimdi müftü ile ilgili fetva verecek kişiyle ilgili şartlar. İnnel müfti yecibu en yekûne veri'an. Yecibu gerekir, en yekûne e, olması gerekir. Veri'an, veri'a e, yani takva sahibi bir kişi olması gerekir. Müttaki e, olması gerekir. Yehâfullah, Allah'tan korkması gerekir. Yehâfullah. Yani veri'ayı bir nevi açıklamış burada. Veri'a e, müttaki olması, e, işte kalbinde Allah korkusu e, taşıması, günahlardan sakınması vesaire diyoruz. Arifen, arifen bi ekvalil ulema. Alimlerin sözlerini işte anlaması, bilmesi, anlayabilmesi. E, ikinci şart da bu. E, fel fetva bi gayri ilmin haram. E, yani ilimsiz fetva haramdır. Kâlallahu azze ve cel, Allah Teala buyurdu. Ve en tegûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Bilmediğiniz şeyleri Allah hakkında e, söylemeyin. Ya da Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemek diye bu ayetin tabi devamı var. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemeyin. Yüştaratu e, yüştaratu fil müfti şurutal müçtehit.
Yani müftünün e, müçtehidin şartlarını e, taşıması gerekir. Yani müftiye e, müçtehidin şartları şart koşulur diyor. Hata diyoruz. Yümkünü likülli e, men salla furudahu fil mescid en yekûne müftiyen. E, namazın farzlarını işte mescitte kılan e, herkes herkes müftü olabilir. Müftü olması mümkündür. Hata diyoruz buna da. Yümkünü e, en ne'huze dinena min külli men yetekellemune biddini ala vesailil i'lam. E, dinimizi almamız mümkün e, diyor. Mümkün en ne'huze dinena min külli men yetekellemune konuşan e, herkesten, konuşan kimselerden e, bittiğini, din hakkında konuşan kimselerden dinimizi almamız gerekir. Ala vesailil i'lam. Ala vesailil i'lam yani basın yayın organlarından, medyadan, e, yani medyada konuşan kimselerden, konuşan kimselerden dinimizi almamız gerekir. E, buna da hata diyoruz. Min ehemmi şurutil müfti, yani müftünün e, en önemli şartlarından el-ilm ve takva. El-ilm ve takva e, sahih diyoruz. İlâ huna yentehi dersuna lihâzel yevm ila en neltegiye ma'a dersin cedid. Estevdi'ukumullah. Esselamu aleyküm.